İyi günler arkadaşlar. Birinci seviyeden onuncu seviye O S maceramızın altmış dördüncü günündeyiz. Bournemouth'ta İngiltere Ligi ve Başakşehir'le Konfederasyon Kupası'nı maçlarını yapacağız. Yine garantilediğimiz için öncelikle Başakşehir'den başlayalım. Rakip Fiorentina deplasmana gidiyoruz. Zor bir deplasmana gidiyoruz. Ama e, grup liderliğini garantilediğimiz için bu maçın benim için çok bir önemi yok. Maça başlıyoruz. Umarım e, kaybetmeyiz. Kaybetmek istemiyoruz sadece. Berabere bitebilir. E, rakip doğal olarak atak başlıyor. Şutu neyse ki gol olmuyor. Ben sıfır sıfırda bizim için ideal bir sonuç. Verratti sarı kart görüyor. Benzema kaçırıyor. Kroos geliyor. Toni Kroos şutunu çekiyor. Neyse ki gol olmuyor. Kaleci kalesinde devleşti. Güzel. Benzema ile geliyor rakip. Rakip için önemli bir maç. Bizim için değil ama rakip için önemli bir maç. Neyse ki o da gol olmuyor. Biz sıfır sıfıra razıyız. Direkten dönüyor. Şanslı bir yanımızdayız. Dodo sarı kart görüyor. Etkileyici bir kornel kullanıyoruz. Lewandowski kafa vuruşunu vuruyor. Maalesef gol olmuyor. Direkten dönüyor. Bu sefer de bizim topumuz direkten dönüyor. Benzema topu önünde buluyor. Şutu yapıştırıyor. Neyse ki gol olmuyor. Kalecinin inanılmaz bir kurtarışı. Benzema üzülmüş olmalı. Üzülmesin. Traore güzel bir oyun oynadı. Topu Lewandowski ile buluşturdu. Maalesef Lewandowski'nin şutu gol olmuyor. Top yandan dışarıya gidiyor. Evet, Benzema bayağı atak bir oyun oldu. Yani görüyorsunuz otuz beş dakikada atak oyunlar. Benzema neyse ki golde buluşamıyor. Kalecimiz devleşiyor. Ve devam ediyor yani. Fiorentina durmuyordu. Fiorentina durmuyordu. Kroos da geliyor. Neyse ki gol bulamıyor. Bol pozisyonlu ama golsüz bir maç geçiyor. İlk yarım bitimine çok az kaldı. Son şansını deniyor. Dodo ile deniyor. Dodo şutunu çekiyor. Neyse ki gol olmuyor. İlk yarıyı bu skorla bitirmek istiyoruz. Ve ilk yarı istediğimiz gibi sıfır sıfır bitiyor. Yalnız Fiorentina takımı e, şey olmuş yani iyi atak yaptı. Neyse ikinci yarı, ikinci yarıya geç başlıyoruz. İlk atak bizden geliyor. Traore, Bertrand Traore geliyor. Vuruşu maalesef gol olmuyor.
Bu sefer Lewandowski ile geliyoruz. Golü bulamıyoruz. Evet, bu sefer biz iyi oynuyoruz. Traore yine geliyor. Rakip şu an ikinci yarıda henüz bir hata yok. Maalesef golü bulamıyoruz. Kalesinde devleşiyor. Sarı kart Barak görüyor. yetmişinci dakikayı geride bıraktık. Barak topu yolladı. Diaz. Bu herhalde Luis Diaz olacak. Luis Diaz vuruyor. Neyse ki gol olmuyor. Güzel. Direkleri dövüyor. Çıkan oyuncu Kroos. Ve Mane topu önünde buluyor. Şutu yapıştırıyor. Maalesef yani pozisyon var, gol yok. Şimdi istatistiklere bakacağız tabi. Kaleciler güzel puan alacak görünüyor. Oyuncu değişikliği, Benzema çıkıyor. Bizde Lewandowski çıkıyor. Dembele giriyor. Maçta son anlar. Sarı kart görüyor. Ve maç bizim istediğimiz, maçın başında istediğimiz gibi sıfır sıfır bitiyor. Güzel geçti. Bakalım istatistikler. E, rakip daha iyi oynadı gibi geliyor. Bakalım öyle mi? on üç şuta dokuz şut. yüzde elli altı yüzde kırk dört. Şimdi biraz defansif oynadık. Barak kötü oynamış. Biz de sadece Verratti ile Robertson. Onun dışında sıfır sıfır bitiyor. Diğer sonuçlara bakalım nasıl oldu. Yani rakiplerimiz kim olabilir? Grup ikinciyle bizim rakiplerimiz oluyor. Bakalım. Hart dört sıfır kazanıyor. Bu bakalım e, Fiorentina için iyi mi oldu? Hearts belki ikinci oldu. Bilmiyoruz, bakacağız. Anderlecht, West Ham görüyorsunuz. Villarreal kazandı. Nice kazandı. Köln kazandı. Dimitro kazandı. A Z Alkmaar kazandı. Genk kazandı. Sivasspor kazandı. Basel kazandı. Slovan Bratislava kazandı. Lig tablosuna bakalım. Bizim muhtemel rakiplerimiz kim olacak? Yok, Fiorentina bu beraberlikte de ikinciliği garantiledi. Burada West Ham kesin. Yani yüzde doksan dokuz buradan West Ham gelecek. Burada Lech Poznan yüzde doksan dokuz buradan gelecek. Buradan da Nice gelecek. Buradan da A Z Alkmaar. Bizim buradan işte, işte bu Djurgården veya Molde'den birini istiyoruz. Buradan da Slavia Praha istiyoruz gelmesini. Buradan da Slovan Bratislava gelebilir. Kadro değerlerine baktığımızda kadro değerlerinde en iyi kadro değeri bize ait. Ee, Sivasspor'dan Wendel en golcü ismi. Asiste Jensen.
Ve bu şekilde sonuçlanıyor. Görüyorsunuz yedinci seviyedeyiz. Beraberlik biraz bu kadar ama bekliyorduk. Hearts'la formalite maçını yapacağız. Yedek ağırlıklı oynayacağım. Çünkü bir sonraki turdaki rakiplerimizi bekleyeceğiz. Burada da hakime bir antrenman verelim. Ve hemen diğer maçımız olan Bournemouth'a geçiyoruz. Rakip ee, Leicester City'ydi. Deplasmana gidiyoruz. Umarım buradan güzel bir skorla ayrılırız. Çünkü ben diğer maç önemli. Yani bu maçı kazanalım. Chelsea Arsenal maçının ne olduğuna bakacağız. Birinci dakikada atak başladık. Maalesef golü bulamadık. De Paul'le direğin dibinden dışarı çıkıyor. Tekrar De Paul'le geliyoruz. Üst üste. Çok istiyor maçı. De Paul ve golü atıyor De Paul. bir sıfır. Henüz dördüncü dakikada öne geçtik. Vinicius Junior'la pozisyonlar yakalıyoruz ama atamıyoruz. Martinez'le geliyoruz. Martinez'in şutunda maalesef golü bulamıyoruz. İkinciyi bulsak zaten çok rahatlayacağız. Dikkat ettiyseniz daha rakibin hata yok. Sarı kart görüyor Maddison. Yine sarı kart Ndidi. Uzaklardan şut Messi. Bakalım Lionel Messi ne yapacak? Golünü atıyor Messi. Messi golünü atıyor. Nefis vuruyor diyor. Ama ne gol diyor. Demek ki güzel bir gol. Martinez sarı kart görüyor. Ve ilk yarıyı iki sıfır gibi çok güzel bir skorla kapatıyoruz. Umarım bu mücadele devam eder. Farklı bir şekilde kazanır. İkinci yarıya geçelim. İkinci yarıya başladık. Ndidi ve ilk pozisyonuna giriyor Leicester City. Neyse ki gol olmuyor. Kaleci kurtarışını yapıyor diyor. Hakimi sarı kart görüyor. Galiba birkaç oyun, cezalı oyuncumuz olacak gibi geliyor. yetmiş dakika geride bıraktık. Vinicius Junior bir de sen at. Çok pozisyona girdin. Gol atsan iyi olur. Atamıyor maalesef. De Paul güzel. De Paul yani maç atarsa zaten maçın yıldızı olur. Maalesef atamıyor. Son on dakika rakip Albrighton'la geliyor.
Neyse ki gol olmuyor. Ve Milinkovic Savic uzağa gönderdi. Vinicius Junior kafa vuruşunu vuruyor. Ve top ağlara gidiyor. Vinicius Junior da golü buluyor. Güzel bir kafa vuruşu olduğu söylüyor. Ve maçı çok güzel bir skor. üç sıfır gibi net bir skorla kazanıyoruz. İstatistiklere bakalım ve diğer maçlardaki sonuçlar ne oldu onlara bakalım hep birlikte. Bakıyoruz. dördüncü dakikada De Paul, otuz altıda Messi ile iki sıfır ve seksen beşte Vinicius Junior ile maçın e, yıldızı Vinicius Junior olmuş. üç sıfır kazanıyoruz. Rakibin iki şutu, bizim on altı şutumuz var. Resmen rakibi sahadan silmişiz. Bu şekilde rakip de kötü gidiyor. Diğer sonuçlara bakalım. Bakalım Arsenal Chelsea maçı ne olmuş? Evet, biz üç sıfır kazandık. Manchester United deplasmanda Brighton'ı bir sıfır yeniyor. Manchester City evinde Southampton'ı üç sıfır yeniyor. Everton evinde Tottenham'ı iki sıfır yeniyor. Nottingham Forest evinde Leeds United'a iki sıfır yeniliyor. Brentford evinde Fulham'ı bir sıfır mağlup ediyor. Newcastle United evinde West Ham United'a iki bir kaybediyor. Wolverhampton Ç-, e, Crystal Palace sıfır sıfır berabere kalıyor. Aston Villa sıfır, Liverpool sıfır. Chelsea iki, Arsenal sıfır. Bu da ne demek? Biz lider oluyoruz arkadaşlar. Şu an otuz iki puanla lider ve namağlup gidiyoruz. İkinci sırada maçını kaybeden Arsenal Manchester City ile aynı puana geldi. Chelsea'de bu yani şampiyonluk yarışında ben de varım diyor. Ve ilk dört çok güzel bir mücadeleye geçecek. Bournemouth, Arsenal, Manchester City, Chelsea arasında Everton zorlayacak gibi gelmiyor. Zaten diğer evet, de bot hesaplar gibi geliyor. Bu ilk dört takım kendi arasında yarışacak. Kadro değerine bakalım. Biz en iyi Chelsea, Arsenal, Manchester City. Evet. Bu dörtlü yarışacak arkadaşlar. Bakalım kim e, ipi göğüsleyecek sezon sonu. Umarım biz göğüsleriz. En golcülerde Arsenal'lı Mane devam ediyor. Mbappe devam ediyor. Coman devam ediyor. İlk üçte Arsenal'lılar var. Biz dördüncü sırada Vinicius Junior'la attığı golle altıncı altıncı altı golle dördüncülüğe çıktı. Asist kralında Immobile, Pedri bu şekilde sıralanıyor. Bize de Hakimi ile Hernandez geliyor. En çok katkı verenler de Vinicius Junior. sekiz golde katkısı ama Mane'nin on iki, Mbappe'nin on bir, Immobile'nin on bir golde payı var. Ee, güzel bir skor oldu bizim için. Ee, lider olduk. Lider devam etmek istiyoruz. Bir sonraki rakibimize bakalım. Bir sonraki rakibimiz kim arkadaşlar? Kupada Chelsea. Kupada Chelsea.
Biz e, biliyorsunuz lig maçında sıfır sıfır kalmıştık. Puan kaybetmiştik Chelsea'ye. Burada zaten kazanan e, bir üst tura çıkacak. E, zaten bunu geçersek kupadaki diğer maçlara böyle şöyle bir bakalım. Yani diğer maçlar nasıl, kimler var? Arsenal Liverpool'u yener. Buradan kim çıktı önemli değil. E, buradan da United çıkar. Buradan Leicester çıkar. Newcastle çıkar. Everton çıkar. Manchester City çıkar. Bunlar çıkar. En zor işte kupadaki en zor maç bizim maçımız. Umarım kupayı da bu yolumuza e, çeyrek finale çıkarız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yarın aynı saatte tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın diyorum.